Değerli Divan Saygıdeğer Genel Kurulu üyelerimiz, Genel Kurulumuzun Ünye esnaflarımıza ve halkımıza hayırlı olmasını temenni eder, hoş geldiniz diyerek gelecek dönem çalışma programını arz ederiz. Geçmiş 4 yıllık çalışmalarımızı biraz önce bilgilerinize arz ettim. Bundan böyle de ozamız üzerine düşen kayıtları yine muntazam şekilde tutacak, Esnaf ve Sanatkarlar Bilgi Sistemi üzerinden üyelik bilgileri güncel olarak tutulacaktır. Gelecek 4 yıllık çalışma ve faaliyet raporumuzu genel kurulumuzun bilgisine sunar, kabulünü saygılarımızla arz ederiz.
Lütfen işaret buyursunlar. Kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Değerli üyelerimiz.
Bereket 30 yıl vermiş. 30 yıl dolmuş 290.
Aynı zamanda bu tabloyu böyle gördükçe de gurur duyuyorum. Allah sizden razı olsun. Hepinizin yolu açık olsun. Genel kurulumuza teşrif ettiğiniz, bizi onurlandırdınız. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Olağan genel kurulumuz büyük bir katılımla gerçekleşti. Esnaf kardeşlerimize biz canı gönülden teşekkür ederiz. Onların ilgi ve alakaları bizim yükümüzü onların karşısında daha fazla ağırlaştırdı. Biz aynı arkadaşlarla beraber aynı azim ve güçle esnaf kardeşlerimizin sorunlarıyla ilgilenmeye bu dönemde de devam edeceğimizin garantisini buradan size verebiliriz. Göstermiş olduğunuz ilgi alakaya da çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun, çok var olun. Seçimlerimiz de Ünye'mize, Ünye esnafımıza hayırlı olsun. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani herhangi bir programımız yok. Zaten işimiz gücümüz esnaf bizim biliyorsun. Esnafımızın ışığı sönmesin diye biz yıllarca mücadele ediyoruz. Aynı hız ve azimle devam edeceğiz. Yani yolumuz belli. İşimiz gücümüz esnaf kardeşim. Yani başka bizim <laughs> meselemiz yok.